Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi öğrendiği müddetçe alimdir, biliyorum derse cahildir buyurmuşlar. Ve devamlı olarak okumaya ve öğrenmeye teşvik etmişlerdir. Çünkü şartlar değişir, zamanla hastalıklar değişir. Dolayısıyla ilaçlar da tedaviler de değişmesi lazım. Onun için İmam Gazali ne demiş? Bir şey bildiğini iddia eden o şeyin hakikatinden mahrum kalır. Çünkü şartların değişmesiyle onun güzel bir şekilde muktezai hale uygun bir şekilde yorumlanması lazım. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de diyor ki yanlışlık tatbiki nazariyat ve muktezai hali bilmemekten çıkar. Yani tatbiki nazariyat nedir? Bugünün şartlarını bilemiyorsunuz. Yani doktor diyelim ki hastayı yanlış teşhis koyuyor ve yanlış ilaç veriyorsa dolayısıyla o doktorun bilgisi cehalete dönüşmüş olur. Aynı onun gibi kişi günün şartlarını, değişen durumları ve hastalıkların farklılıklarını bilmedikten sonra ona göre tedavi uygulamazsa onun bilgisi cehalete dönüşür. Hepinize hayırlı günler diliyorum.